Om.
<laughs>
Öyle bir şey yokmuş biliyorsun değil mi? Om demiyorlarmış buna.
Ne diyorlarmış?
Bilmiyorum öyle.
Ananın.
Komik miydi aşkım?
<laughs>
Nerede gülüyorduk? Nerede kendimizi pencereden aşağı atıyorduk?
Değişikler güldü köpek. At.
Canım.
Görüntü bile beni çok rahatlattı lan.
Evet. Şu an böyle bir şeyim bak.
Ay aşkım.
Nasıl biliyor musun? Hamamdan çıkmışım.
Ay evet.
Gazozu böyle pışt açmışım. <gasps> Buradan böyle bak geliyor serinleme.
Hmm. Köpüşü köpüşü sıcak suyla da banyo yaptık. Şu an var ya bebek götü gibi yanaklarım falan.
<laughs>
Acayip kendimi yum- iyi hissediyorum.
Bakayım. Oh.
Ben de bakayım tıraş oldun değil mi?
Oh.
Oh.
Erkeğin makyajı sakalıdır aşkım. Gitti bütün makyajım. Senin gibi makyajsızım ben de şu an.
Hayır, şu an tam ideal boyda, hiç merak etme aşkım. Çok yakışıklısın.
İki pijamalı ponçik diye kanalımızın ismini değiştireceğim artık.
Evet, bugün bugün dedik ki birazcık şey terapi.
Evet.
Terapi videosu olsun dedik. <gasps> Onat Bey'e e, maskelerimden yapacağım.
Ara ara böyle girsin ya aşkım. Gong sesi gelsin böyle.
Mum yaktım sana. Yeşil çay demledim.
Tütsümüz var. Oh!
Tamam ama <laughs> tövbe estağfurullah.
Kilise papazı gibi evi gezdi böyle hasta elinde şeyle. Kutsadı buraları.
<laughs> Şöyle sen e, günde iki demlik siyah çay içiyorsun ama yeşil çay sevmiyorsun diye sana mangolu ananaslı yeşil çay yaptım.
Hı hı. Şaka yapıyorsun. En sevmediklerim mango ve ananas.
Belki dedim <laughs> hayır ama bir kokla bak, kokusu bile çok güzel. Bak bir kokla.
Aşkım huzura içelim.
E, şerefe. Çin çin.
Kokusu efsane güzel.
Ne oldu?
Efsane güzel kokusu. Ana.
Nasıl?
Siz bu işi biliyorsunuz lan.
Ya sen kendini bana bırakacaksın oğlum. Ben bu eve biz baktığımız zaman küvet gördüm evde, banyoda. Dedim ki bu evi alıyoruz. Haftada bir küvete yatacaksınız arkadaşlar sıcak suyla.
Hıyarları koyacaksın şöyle.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
Hiçbir derdin yokmuş gibi, tasan yokmuş gibi, Türkiye çok medeniyetler ülkesiymiş gibi.
<laughs> Danimarka'ymış gibi burası.
Aynen.
Ee, eşim şimdi bu maskeler e, yüzümüzü nemlendirecek banyonun üstüne.
Hı.
Ama ve lakin dudaklarını nemlendirmediği için al sana renksiz dudak şeyi getirdim.
Hmm.
Bu renksiz, korkma, birden kıpkırmızı olmayacaksın.
Yani her yerimin nemlenmesi gerekiyor.
<laughs> Evet.
Küçük küçük beni öpüyorlarmış gibi hissedeceğim böyle.
<laughs> Evet.
Bir şey diyeceğim ama bu maske buna hazır mı aşkım? otuz senelik <laughs> sabuna, sabunlanmış sadece bir yüze hazır mı?
Umarım. Değişikler hazır mı peki?
<laughs> O da güzel. Ona tabi parıldadı falan diyorlarmış.
Muhtemelen.
Şimdi ben bunu mum mum yapacağım.
Gel ben süreyim sana.
Gel bakın. Ay eşim bana ruj sürerken.
Hiç de başkasına sürmemişim. <laughs> Dur daha sürmedim.
Ne zaman yapacak?
<laughs> Ne meraklıymışsın sen de be. Vanilyalı ha bu.
Ee,
Kokusu çok. Sen hani ben gece yatarken sürüyorum. Ay ne güzel kokuyorsun diyor musun?
ha, ha.
Bu onun kokusu.
Ay ne güzel kokusu demiyorum. Tadına bakıyorum. Ay ne güzel tat diyorum.
<laughs> Tadı yok. Yalan konuşma. Kokusu var sadece.
Hmm.
Yap şimdi.
Hmm. Ah, çok böyle taştı her yere böyle.
Ama öyle olması gerekiyor bebeğim. Etrafında şimdi havalar soğudu. Rüzgar sert esiyor. Çatlarsın.
Estir bakayım rüzgarı.
İyi misin?
Aşkım.
Nasıl geldi?
Tadına bakmak ister misin? Yeni vanilyalı.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben kendi dilimde bakıyorum.
Oha çok rahatladım. Böyle çatlaklar gitti ya. Acımıyormuş gibi.
Acımıyor işte, çatlakları rahatlatıyor, yumuşatıyor.
Hmm.
Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel ya. Ben lisede bir kere böyle çok aşırı çatlıyordu dudaklarım.
Rica ederim.
Acı çekiyordum. Kanlar akıyordu falan. Vampir gibi geziyordum.
Aman. Evet.
Keşke o hallerimi görseydin sen, bayılırdın bana aşkım, vampir vampir.
Siyah deri ceket giydiğin günler mi? Kaçırdık o günleri ya.
Böyle saçlarımı ayırdığım yer.
Hı?
Neyse sonra bir ara şey yapayım dedim. İşte nemlendirici kızlarda görüyorum.
Hı hı.
Sordum, erkekler de kullanıyor dedi bana. O zamanki gratis değil de ondan başka bir mağaza vardı. Adam şey dedi ya, yo erkekler de kullanıyor ben de kullanıyorum dedi. Ben de o şeyle aldım. İlk çıkarttım böyle teneffüste yapacağım. Böyle bakmaya başladılar.
<laughs> Renkli mi çıktı?
Aynen, hayır renkli bir de ama şey hepsi böyle aromalı maromalı ya. Tutti fruttili, frambuazlı falan.
He.
İnsanlar böyle bakınca kendimi kötü hissettim, artık böyle yapıyordum. Çantamda sürüp rujumu atıyordum yani.
Bir şey söyleyeceğim. Çok hafif bir parlaklık veriyor sadece. O kadar. Renk yok, merak etme.
Bakayım.
Hmm.
Hmm.
<laughs> Sen dünden razıymışsın aşkım.
Daha yakışıklı oldum mu? Yorumlara lütfen benim yakışıklı olduğumu yazabilir misiniz?
Çok.
Neli o bakayım. O, o neli aşkım? Bunların aroması yok mu?
Bunlarda aroma yok da hayvan suratı böyle komiklik olsun diye.
Ay.
Ama burası cinsiyetçi bir kanal olmadığı için kaplanı ben takacağım, sen tavşanı takacaksın.
Tamam. <laughs> Tavşan bana bence <laughs> yakışıyor.
Çok yakışacak.
<laughs> Demek istemiyorum.
Çok yakışacak.
Küçük küçük tak aşkım bana.
Bayılacaksın.
Bu açımızı beğendiniz mi değişikler? Farklı bir açı yapalım dedik size.
Evet. Bence güzel oldu.
Ay o ne kız? Islak ıslak.
Tav. E nem bombası aşkım.
İçinde ne var bunun?
Nem.
Başka? Dur bakayım ingredients nerede ingredients?
<laughs>
Ay yanıyordum.
Bana bak bakayım.
Şey dur dur bakacağım.
Ona araştırmacı gazeteci ruhuna.
Göz ile temastan kaçınınız. E, eşiniz size <laughs> mümkün olduğunca yumuşak sürsün.
Tam gözüm. <laughs>
İçindekiler yazmıyor. Ha yazıyor. Agua, su, propilen glikol tamam. Kapric triglycerides, e, sodyum bilmem ne. Kokos var kokos. Şey kokos ne?
Tamam kokos. Hadi gel bakayım.
Hindistan cevizi. Benim suratım hiç yapılmamış bu.
Ay ona çok büyük suratın. Dur bebeğim.
Aha.
Olacak bir dakika. Çok güzel olacak. Ay ne kadar.
Anam gerdir gerdir kız.
Dur kız gerdirince yukarıdan şey çıkıyor.
Şu an beauty salonuna gitmiş gibi yani. Güzellik salonundayız şu an.
Oh. Oh. Tavşanım benim. Bugs Bunny'm. Çok güzel oldun.
Bundan sonra dönüşeyim mi aşkım?
Dönüş aşkım.
Kendime değer veriyorum.
Hı.
Öz şefkat.
Gel açıklarını da ben nemlendireyim aşkım.
Bizim çok eskiden bir videomuz vardı, hatırlar mısın?
Dali çok kötü bakıyor.
<laughs> Oğlum.
Yok oğlum yok. Yine baba.
Böyle yapıyordum, hatırlıyor musun sana?
Ne yapıyordun?
Ee,
Ya pis bir şeyler yapma. Ağzına gelecek, onu at. Ona kaç da, saat? beşe yirmi var. Bak beşe kadar duracak suratına, tamam mı?
Hı hı. Tamam. Okeydir. yirmi dakika boyunca. Bak bak aşırı merak ediyorum.
Yok oğlum yok. Korkma anneciğim, korkma.
Yok oğlum ben ben buradayım. Annen de şimdi kaplana dönüşecek aşkım.
Senin burada olman sorun zaten aşkım şu an suratınla. <laughs> Şimdi ben de kaplan olacağım anneciğim.
Çocuğun karnı acıkmış.
Anneciğim kulakların çaylara değecek.
Bebeğim yanacaksın orada.
Allah korusun. Şimdi ben de tiger olacağım.
Arkadaşlar şöyle bir şeymiş maske.
Instoş kanalıma atarım istiyorsanız.
Sheet Face Mask. Niye sheet yazıyor? Ha, kağıt yüz maskesi. Hyaluronik asit, provitamin B beş, Hindistan cevizi ekstra demiştim sana. Kokos var diye içinde.
Tamam aşkım, koko var dedin, anladım aşkım.
Kokoreç.
Koko koko.
Koko koko. Onarıcı maske diye geçiyor bunlar. Doğal özler varmış. Ben de sana gerdireyim mi aşkım?
Aa, çok seksi oldun lan. Leopar giyen kadınlar gibi oldun. Oha. Dur dur şuraları da gerdir. Tam sanki maske değil de senin suratınmış gibi olacak.
<laughs> Dali çok mutsuz. <laughs> Yakıştı değil mi aşkım?
Aşırı yakıştı. Tam senin şeyine göre yapılmış bu. Oha çok korkutucu oldun ama aşkım. Dur dur.
Gözüme sürme aşkım.
Şu şey kaşıkları açıyorum ki bana doğru dön bakayım.
<laughs>
<laughs> Yılların kasetimi öpmek ister misin?
Tavşan. <laughs> Dur burnun şey olmuş.
Sana o kadar iyi oldu ki senin gerçek suratın gibi oldu.
Teşekkür ederim aşkım.
Şey vardı bilir misin? Cat müzikale gitmiştik ya, kedi müzikali.
Evet.
Orada böyle maskeler giyiyorlardı. Aynı senin gibi.
Sağ ol aşkım. İltifat mı etti, hakaret mi etti anlamadım ama neyse bebeğim.
Sen büyük kedi oldun aşkım.
Ay şimdi ben huylu olduğum için ellerimi kurulamak istiyorum çünkü çok ıslak hissediyorum.
Evet benim de öyle. Seninkileri dokunma hep.
Ver. Üstün başın olmasın.
Bir de kimyasal olmasın.
İçinden de akıyor anasını satayım. Ne kadar şeymiş bunlar ya. Ay bir story çekeyim vallahi, şu tipimizi unuturuz sonra biliyor musun? Ay vallahi şimdiden kendimi gençleşmiş hissediyorum hayatım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Nasıl içiyorsun lan bunu?
Neler yapabilirim bunun altından tahmin edemezsin bile aşkım.
Tahmin de etmek istemem miyim acaba bilmiyorum. Mesela mumları yaktık ya.
Aşırı rahatladım şu an.
Sende bir rahatlama var mı diyecektim. Vallahi mı lan?
Abi bilmiyorum bu şey diyorlar ya bak bunu.
Ne?
Tibet'te falan çok yapıyorlar ya. Bütün duyularına hitap etmesi gerekiyor. Şimdi anlıyorum. Hatta Japonya'da uzak doğuda hep böyle şeyler var.
He.
Tibet dedim ama Japonya'da bizim en son ciddi alamıyor musun aşkım beni?
<laughs> Pardon affedersin altın senin yapışmamış da suratına sakallardan komik oluyor.
Şurada şöyle şöyle yapayım.
Lan nemini aldın hep havlu kağıtla.
Yok yok içeri doğru akar o şimdi.
Çok yakıştı.
Ben şifasını kaptım aşkım. Şifalandım merak etme.
E?
Şey e, Japonya'da mesela beş çayını hakikaten saatte beş an şu an.
Hmm.
beş çay içiyoruz.
Ya.
Önce ağzımıza hitap ediyor. Tamam.
Tamam.
Koku tütsü yaktık burnumuza.
Burnunu, evet.
Görsel olarak oradaki o çiçek böcek var ya, Kamitsu, Babitsu bir şey diyorlar onun ismine.
Ha.
Çiçek böcek oluyor etraf. Şu an işte sen de benim gözüme hitap ediyorsun.
Ku o da?
Ya da buradaki mumlar. Yani ortamın aurasına bütün duyunla, hissiyata böyle birine dokunuyorsun. Takipçilerimiz bir arada, family.
Ha.
Bütün duyularına hitap etmen gerekiyor.
Çok iyi.
Şu an şu an tam huzur doldum.
Çok iyi.
Terapi seansı gibi.
Vallahi bana da çok iyi geldi. Onat ara ara böyle kendimizi şımartalım bebeğim. Biz Onat'la hep diyoruz ki ulan masaja gidelim. Bir kere hayatımızda masaja gittik. Bir hafta herkese anlattık çok güzel bir şey falan filan.
Evet ya.
Hep gideceğiz dedik.
Evet, aynen.
Konuşamıyorum da bu aslında. Hep gideceğiz dedik. Bir kere daha gitmedik. Çünkü niye biliyor musun? Kendimize çok hor davranıyoruz kanka.
Evet.
Kendimize değer vermemiz lazım.
Oğlum bir de ekonomik şartlar. Türkiye'de sürekli terapiye git, işte masaja git.
Doğru. İmkansız bir şey.
Aynen küvetin olsun, bilmem olsun. Bunlar çok lüks şeyler artık ya.
Doğru, doğru söylüyorsun. İmkanlar bir el vermiyor ki. Eline para geçince insan mutfağa falan harcıyor yani.
Aynen. <laughs> Bir de dışarı çıkıyorsun ya. Bütün o enerji, <laughs> pozitif enerji gidiyor.
Tabii.
Hemen negatife dönüyor.
Gerçekten.
Yapman lazım.
Masör evine gelse belki olur.
Değil mi?
Hani çıkınca tekrar trafiğe girmemek adına.
Ay öyle var öyle insanlar evine çağırıyorlar falan.
Helal olsun. Yani kendine değer vereceksin abi.
Saatlik seansı ne kadar acaba? E, bir saat beni ovacaksınız parmaklarınızla çıplak vücuduma.
Öyle deyince biraz şey oldu ama neyse yani.
<laughs> Masör gibi olmadı. E, beni rahatlayacaksınız ve mutlu bir şekilde ayrılmak istiyorum buradan.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bana acayip iyi geldi şu an. Kendimi çok hissediyorum.
Ya şu an aynen bir böyle hafif bir yerden böyle bir pıt yükselme oldu aşkım. Böyle pıt.
Aynen öyle. Ama bir tüyo vereyim. Ben bunları buzdolabına koydum dün. Ee, soğuk soğuk yapınca daha iyi oluyor.
Aa, o yüzden buzdolabından aldık.
He?
Çok rahat şu an.
Ayıpsın kanka. Ben bunu soğutuyorum. Soğutunca süper oluyor. Aklınızda olsun. Soğuk yapın. Daha bir cildiniz de daha şey olur yani.
Hmm. Şeyi de anlıyorum. Gözlerini falan kapatıyorlar bunları yapınca.
Evet.
Bak kapat bir mesela. Soyutlanıyorsun ortamdan da. Ve burayı daha çok hissediyorsun. Olay doğru mu acaba? Bir tane duyunu kapatınca diğer duyuların daha çok aktive oluyor.
O çok doğru bir şey. Özür dileriz oğlum. Böyle bir içerik oldu.
Vallahi çıkaracağız oğlum.
Affedersin anne.
Bak ses biziz. Vallahi biziz.
Biziz. Koku da biziz bak. Kokla.
Evet kokla bak.
Evet canım.
Bak gel kokla. Gel.
Bir yok gelmiyor.
Gel bak. <laughs> Kaçıyor.
Korkuyor.
Yiyeceğim seni.
Çocuk korktu ya. Ya şey var ya mesela karanlıkta diyalog falan.
Yiyeceğim seni. Hmm. Ay çok iyi.
Arkadaşlar gittiniz mi onlara? Metronun orada, Gayrettepe metronun orada hani var.
Şöyle bak adamın dibi kadının dibi diyorlar ya. Bu da deneyimin dibi.
Gerçekten öyle.
Müthiş.
Bu karanlıkta diyalogta görme engellilerle empati kuruyorsun. İşte sessizlikte diyalog var. Duyma engellilerle falan. Yani şey yapıyorsun işte. Bir e, görme engelli eşlikçin oluyor. Seni İstanbul'da gezdiriyor gibi böyle vapura biniyorsun. Yani simülasyon tabii bunlar. Seslerle falan seni yönetiyor. Hani bence bu dediğini orada ben çok hissetmiştim yani.
Evet.
Çok hissetmiştim.
Farklı deneyimler insanları o kadar farklı yerlere götürüyor ki.
Evet.
Resmen keşfediyorsun ya.
Evet.
Biz gittiğimizde ne oldu biliyor musun senin dediğin yerde? Beş kişi girdik oraya.
Sen hangisine gittin? Biz seninle ikimiz sessizliğe gittik.
Sesle gittik. Ondan önce ayrı ayrı gittik seninle biz.
Evet.
Karanlıkta diyaloğa gittik. Eline değneği veriyorlar. Görme engelli rehberin geliyor. Normal hani değnekle sağa sola hani vuracaksın gibi değil mi? Kolay bir şey gibi. Ya da tırtıklar vardır. Yönlendirirler. En kötü ne olur? Seni elinden tutar falan.
He he he. Ben de öyle düşünmüştüm.
Abi bir adım attık girdik. Kapı bir kapandı.
Zifiri karar. Hiçbir şey yok.
Evet. Ve ilk sorusu neydi? Gözlerinizi kapatıyorsunuz değil mi? Biz öyle yapmıyoruz.
He. Evet abi biz gözlerimizi salak gibi zifiri karanlık böyleyiz. Böyle yapıyoruz. Yani
Aslında gözünü kapatmak bir savunma mekanizması gibi oluyor.
eş, öyle işte mesela korku filmi izle. Sen gerçi çok sevmiyorsun korku filmi. Korku filmi izlerken mesela niye böyle yapıyorsun? Görmeyince olmuyor mu? Yani o tabii refleks olarak.
Değil mi?
Mesela ellerini de böyle yaparsın. Yüksek bir ses duyduğun zaman mesela insan böyle yapar. Halbuki öyle yapınca ses gitmez yani. Yani tavşanım, Bugs Bunny'm benim. Sen şey de şimdi Bana bir daha sakın bebek demedi.
Mır. Bir daha bana sakın bebek deme Aslı.
Aferin sana Lola Bunny. Sever misiniz? Ben çok severim.
Ama baksana erkekmiş. Azgın, hem de azgın bir erkekmiş.
Tabii oğlum, Lola Bunny de kız işte, kız arkadaşı.
O pembe kurdesi var falan vardı onun. Ay yiyeceğim onu ya.
Çok tatlı ya.
Geri geri dönüyorum karanlıkta diyaloğa.
Hayır dur. Bugs Bunny ile ilgili son bir şey söyleyebilir miyim?
Hmm. Lütfen söyle.
Havuç aslında tavşanlara dokunan ve yememeleri gereken bir şeymiş. Bugs Bunny'nin sürekli ta- havuç yemesi de bağımlı olduğu mesajıyla alakalı bir şeymiş abi.
<laughs> Abi radikal tavşanmış lan resmen.
Aynen aynen.
Ay çok iyiymiş.
Bağımlı ve radikal bir tavşanmış ya. İnanılmaz. Evet.
Bayıldım, çok iyiymiş. Aşkım çin çin.
Çin çin hayatım. İyi.
Bu sefer ne içelim? Huzuru dedim.
Sağlığımız yerinde Allah'ımıza bin şükür.
Aynen ya.
Çak kardeşim.
Oğlum kökü de sağ kalmak ya. O enteresan değil mi ya?
Aa, hiç öyle düşünmemiştim. Ölmüyorum, sağım yani.
Aynen.
Ölmedim yani.
Sürekli bir ölüme karşı bir şey var yani.
Aa, hiç öyle düşünmemiştim.
Bu da öyle. Daha çok gençleşelim. Ölmeyelim. Kendimizi daha genç hissedelim.
Doğru söylüyorsun Onat. Aa.
Oraya da nereden vardım biliyor musun?
Hı.
Hep kullanıyoruz böyle kökenleri falan. Bana diyorlar ya abi etimoloji metimoloji kasma yeter falan diyorlar da.
Yok, içten gelerek yapıyor çocuk.
<laughs> Vallahi kasmıyorum.
<laughs>
Ee, bizim bu yaptığımız şifacılığın kökenliği şamanlık ya.
Evet. Evet. Evet.
Hatta senin şamanik kesin kökenlerin var aşkım ya. Kesin oradan bir yerden geliyorsun.
Yani iki rüyam tuttu diye adam beni medyum yaptı. Evet.
Sadece o değil, öngörülerin de öyle, duyu görülerin de öyle, işit görülerin öyle, her şeyin öyle senin.
Sağ ol. Sağ ol canım.
Şamanlarda da şey var ya, sağaltıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Yani şifa veriyorlar ama çok hastalıklı birini de sağaltıyorlar. Sağ hale getiriyorlar yani sağlığa.
Ha. Ha ha.
Şu an ilk defa yapıyorum hayatımda. Ya bir yaşıma daha girdim.
Ay, benimle mi yaptın bunu?
Evet.
Çok tatlı.
Başka?
Öpüşelim mi bunu kutlamak adına? Bir tane küçük, abartma. Oh, senin maskenin tadı daha kötü lan.
<laughs> Bir de bunun aroması var.
Benimki daha iyi. Valla seninle ayda bir böyle bir rutin yapalım diyorum ben.
Canım.
Çok iyi geldi.
Şifa terapi seansı ya. Çok iyi ya.
Olur, olur.
Bir şey diyeceğim. Terapi seansı yapalım mı?
Yani kendimize nasıl yapacağız oğlum?
İşte böyle. Mesela şey de şimdi vlog falan da çekmeye başlayacağız ya dışarıda, arabada ya da sokakta ya da parka gidelim.
Tamam.
Parkta dolaşırken şifa seansı yapalım.
Okey. Belgrad Ormanı'na yürüyüşe de gidebiliriz.
Ay çok güzel olur.
Tamam.
Terapi seansı ama şey soralım mesela. Atıyorum mesela şu an başlıyorum bu seriye.
Buyurun.
Aşkım beni seviyor musun?
Çok.
Böyle şeyler yapalım. Beni sevdiğini nasıl gösteriyorsun?
Yüzüne maske yaparak.
Teşekkür ederim. Bana ilgi, ben, benimle ilgilenerek yani.
Rica ederim. Sana özen gösteriyorum eşim.
Teşekkür ederim. Beni peki ne kadar seviyorsun onun üzerinden?
Rica ederim. Seni on üzerinden bazı bazı altı, bazı bazı sekiz nokta dokuz.
Duruma göre. Ama sen bir yengeç burcusun aşkım.
Evet.
Aşkla nefreti birbirine karıştırabiliyorsun. Bazen çok nefret ediyorsun benden. O da beni sevdiğin anlamına geliyor bence.
A- ama ben daha yükselenimin etkisinde bir insanım. Yani akrebe daha çok yat- yakınım ben.
Yüksel bana, akrebin olayım aşkım.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Sen beni seviyor musun?
Scorpions. Ben seni çok seviyorum.
Ne yapıyorsun bana bunu göstermek için?
Ee, seninle vakit geçiriyorum. Seninle ilgileniyorum. Seni dinliyorum. Seni seviyorum. Seni okşuyorum. Seni öpüyorum. Ruhuna dokunuyorum. Seni rahatsız eden şeylerle rahatsız oluyorum.
Şimdi vallahi kapatacağım bu kamerayı. Çok güzel şeyler söyledin sen. Ben hayvan gibi kaldım yanında.
Canımsın benim. <laughs>
Hayvan gibi kaldım yanında.
Hayır. E sen biraz daha ne oğlum? Leopar mıydı? Tiger. Kap, kaplan o.
Tiger. Kaplanım ben.
Sirklerde daha çok kaplanlar olur biliyorsun değil mi?
Ne alaka?
Aslan çok az oluyor. Genelde kaplan getiriyorlar. Niye acaba?
Dişi miydi kaplan? Hayır lan.
Yok.
Aslanın da dişisi erkeği var. Kaplanın da dişisi.
Tabii kaplanın da var.
Salak salak konuşmayın. Niye böyle cahil cahil şeyler söylüyorsun ona?
Belgesellerden hatırladığım kadarıyla, yanlış olabilir bu.
Evet.
Aslanlar işte oğlu moğlu ergenliğe gelince oğluyla kapışıyor falan gönderiyor ya.
Ha.
Kaplanlarda daha geç oluyordu bu.
Aile orman.
Aslanların kendi arasında bir hırs ve şey dengesi daha fazla.
Evet, aslanlar çok egolu ya. Doğru. Doğru söylüyor. Kaplanlar da ama aile.
Biraz daha ılımlı, biraz daha sürü psikolojisine daha yatkınlar gibi.
Güzel, güzel, güzel bir tespit. Tebrik ediyorum. Bu babası sirk müdürüydü Onat'ın.
Evet.
Küçükken de sirklerde büyümüş yani.
Ay evet. O yüzden sirklerde hayvanların nasıl yetiştiğini biliyorum ama anlatamam.
Eziyet çekiyorlar değil mi Onat? Hayvan sirklerine karşıyız.
Yok canım. Hayvan sirki gelmiyor zaten, getirmiyorlar.
Aa, çok şükür. Bir zahmet artık. Demek ki bu konuda bir farkındalık gelişti yani.
Evet evet, bayağı protestolar falan çok işe yaradı. Bayağı bu mumlar sönene kadar, video bitene kadar bütün kötü şeylerimizi salıyoruz, onlar yok ediyor.
Evet. Ha.
Ateşle şu an vaftiz oluyoruz yani.
Ateşle ne oluyoruz?
Vaftiz oluyoruz.
Tövbe estağfurullah her şeyden önce.
İsa'dan önce şey diyordu ya, onların nesi vardı vaftizci? Yahya mıydı? Yahya galiba.
Evet, vaftizci Yahya vardı, pardon.
Ben sizi o gölde suyla yapıyordu insanları anlatılara göre.
Evet. Evet.
Diyordu ki benden sonra biri gelecek, sizi ateşle vaftiz edecek diyordu. Oradan geldi aklıma işte İsa.
Kim o? Ha, nereden biliyorsun bu kadar şeyi ya? Ona gerçekten ayaklı ansiklopedi gibi adam ya.
Şeymiş gibi. <laughs> İşte Instagram bilgisi aşkım. <laughs> Instagram'da dolaşıyorum.
Allah'ım ya. Nereden biliyorsun şimdi onu?
Aşkım seni etkilemek için yapıyorum bunları.
Çok etkilendim.
Şimdi öyle, öyle değil abi yazacaklar o. Sen yanlış biliyorsun aşağıya.
Olur, yazın, bizi aydınlatın. Biz böyle şeylere hiç şey yapmayız, bozulmayız, affedersiniz yani. Evet, ufak ufak hayvanlıktan insanlığa geçebiliriz ee, ufak ufak.
üç dakikamız var. <laughs> Bu şey acıtmıyor değil mi diğerleri gibi? Sizin bir şey gibi değil yani.
Ben sana başka bir videoda da onu yapacağım.
Tamam.
Acıtan şey siyah nokta peeling o.
Hı hı.
Onu böyle soya soya çıkaracağız. O bir, bir tık acıyor ama yani bu acımayacak, korkma.
Hmm.
O bir tık Yo valla bunda bir şey yok ki.
Söz var. Tamam.
Bu ne su, su bazlı şey.
O çektiğiniz cırcırtlı her şey çok acıyor ya.
Ağdayı mı diyorsun?
Evet.
Yok, ağda yapmayacağım.
Peeling dediğimiz ne? Bu mu?
Hayır. Bu ma- bu nemlendirme ya.
O ne?
Peeling.
Tamam, peeling.
Peeling ne biliyor musun? Ölü deriyi alıyor.
Hı.
Siyah nokta gibi böyle alt tabaka.
Ha sen geçen burnuna yaptığın siyah şeyler için.
Ha, burnuma yapıyorum ya bant.
Hı hı.
Onu sana da yapayım mı?
O peeling mi? Ondan da istiyorum bir gün.
He, o peeling. Yapayım mı sana aşkım?
Olur.
Böyle şey yapıyor. Siyah noktaları falan temizliyor. Böyle daha böyle te- temiz pak gözüküyorsun yani.
Tamam bu nemlendirici yüz maskesi.
Nemlendiriyor aşkım. Su, hava soğuk ya.
Hı hı.
Şimdi kuruttuk ya biz. İçeriden su, dışarıdan da bununla nem, dengeliyor, nemlendiriyorsun.
O dengeliyor. Yani homeostasis hocam, yani denge diyorsun.
Aynen öyle.
Ahenk diyorsun, uyum diyorsun.
<laughs> Aynen. Aynen kardeşim. Şimdi bunu çık...
Bir şey diyeceğim. Peeling varsa evde yapsana bana bugün.
Yapayım aşkım. Ay, aş- ama şey sadece burun bandı var.
Aa süper. Hı hı.
Ben bize şey alayım. Bütün surata uygulanan o kömür maskeleri var. Peelingler böyle sürüyorsun.
Olur.
Bekliyorsun. Donuyor. Cart diye çekiyorsun.
Ha, ondan da istiyorum.
Onda evde yok şu an. Onu alırım. Bir dahaki videoda onu yaparız. Siyah siyah otururuz buraya. Tamam mı canım?
Şimdi şöyle bu nem şeylerini çıkaracağız ya. Suratımız ıslak olacak. Ben huylu olduğum için pamukla şu hafif hafif fazlasını alacağım. İstiyorsan seninkini de alalım.
Hı hı, alalım.
Tamam. Tamam canım. Kendini bana bırak. Panik yapma. Acı yok.
Aşkım hiç hiç korkmuyorum. <gasps> Ay, ay, botokslu gibiyim şu an. Kaşlarımı falan kaldıramıyorum.
Gerginsin değil mi böyle?
Çok gergin.
Evet. Biraz fazlasını alayım bence.
Oo, Teoman gibi hissediyorum şu an kendimi.
Ne alakalı?
Şey böyle o da germiş her yerine.
Ha, gelmiş mi? Ne oldu değil mi almam?
Ay çok güzel oldum.
Almamı istemiyorsan almayayım.
Şu an çok iyi. Hafif aldın ya, biraz kalsın böyle emsin onu vücudum.
Çok hafif ister şu ıslak.
Emsin. Emdiğini hissedeyim aşkım.
Tamam canım. Ben şey anne değil miyim? Tam hem soruyu hem kendi bildiğini yap. Almayayım değil mi daha? Almayayım mı?
Neydi o? Acı atıyorum abi.
<laughs> Ya o çok iyi ya.
İzlemeyen varsa bizim Antep videomuz.
Son kaplan olarak bak bana son kez.
Geliyor. Çok seksisin.
Teşekkür ederim canım.
Aşkım geri sok.
<laughs> Ya Onat.
<laughs>
Ben bayağı fazlasını almak istiyorum. Rahat, rahatsız ol.
Allah Allah, sen de baya fazla. Sen üzerine terlemişsin gibi aşkım.
Çünkü niye biliyor musun? Şimdi ben bunu haftada bir yapıyorum ya.
Hı hı.
Benim vücudum zaten iyi durumda. Nemli yani. O yüzden bütün nemi emmiyor. Ama bak seninki hepsini emmiş. Çünkü ihtiyacım var. Anladın mı?
Evet ya.
Ya.
Buralarıma falan da iyi gelir mi acaba? Şuralarda böyle küçük küçük yaralar vardı.
Gelir. Sivilcelerine de iyi gelir. İstersen sana sivilceye iyi gelenlerden alayım.
Olur valla.
Onları yapayım sana.
Ay süper olur kız.
Ayıpsın kardeşim. Bizde her şey var.
Şey olur ya böyle maşelerden sonra.
Ne?
Bugün de beş çay mi içsek beraber?
Kısır yapayım mı kız?
Günlere gitsek mi beraber aşkım?
Ben seninle böyle şeyler yapmayı çok seviyorum.
Sonra diyorsunuz ki erkekler kadınsılaşıyorlar.
Dişil enerjileri artıyor diyoruz.
Acaba neden?
Kadınsılaşıyorlar demiyoruz.
Hadi öyle olsun.
Onu da herkes demiyor.
Erkekler Instagram açmasın. Erkekler post paylaşmasın.
Ya sus, Allah onu dediğimiz güne lanet gelsin ya.
Erkekler
Nereden onu dedik ya?
Twitter'a, Twitter'a düştünüz baby.
Twitter'a Allah kimseyi düşmanımı düşürmesin Twitter'a. Yani o kadar iğrenç bir yer yani.
<laughs> Hakikaten saçma sapan yerlere gidiyor konu ama yani.
İğrenç bir yer. Bence Elon Musk'tan sonra gerçekten çok sağlıksız bir platform oldu.
Olabilir.
Yemin ederim bak, adam çünkü psikopat olduğu için Elon Musk'ın dava açacak hali yok. Adam psikopat yani. Bence çok kontrolsüz, böyle şiddetin çok açık görüldüğü bir yer oldu. Çok rahatsız edici bir yer oldu bana kalırsa. Böyle yeşil çay çok şey geliyor, acı geliyor, içemiyorum diyenlere tavsiye ediyorum.
Hmm.
Bu aromalılar güzel gidiyor yani. Ihlamur gibi böyle içiyor değil mi?
Evet. Bir ara biz seninle ne yapıyorduk hatırlıyor musun? Neydi o?
Ne yapıyorduk kız?
İşte kiraz sapı.
Aa evet.
Çok iyiydi kiraz sapı.
Evet. Bir de şey yapıyoruz. Rize'den böyle fabrikaya gitmemiş, işlenmemiş çiğ çay, yeşil çay getiriyorlar. Bazen de demlikte üşenmezsem onu demliyorum. O da güzel oluyor.
Bir de geçen aylarda içtik.
Evet.
Buradan selam olsun Desenle Volkan kardeşime. Onlar evinde beyaz çay getirtmişler uzak doğudan.
Ay evet. Uzak Doğu'dan gelmiş.
Patronunun değil mi? Orada oradan getirmiş.
Hı hı.
Çok güzeldi beyaz çay.
Çok güzeldi.
Bayıldık.
Aşırı güzeldi. Ama onu bilmiyorum, desen de güzel demlemiş olabilir. Şimdi burada alsak öyle olur mu bilemiyorum yani.
Evet. Evet.
Bu arada şey hatırladım ya.
Hı.
iki üç videoda bir böyle çok sevdiğimiz arkadaşlarımıza gönderme yapıyoruz. Şu ana kadar kimse geri dönmedi. Mesaj yazmadı. Demek ki bizi izlemiyorlar.
Vay şerolar ya.
Ama Volkancığımın evinde ben gördüm bizi.
Yok, onlar izliyorlar bizi.
Kamera aa, izlediğini biliyordum.
Onlar bizi izliyorlar.
Bakalım bu yorumu görüp aşağı yazacak mı bize, yorum yazacak mı?
Şimdi bu da göz altlarımız için.
Hı hı.
Ee, ona, ama bunu çok soğutamadım.
Niye? Ama buraya çok güzel geliyordu soğuk soğuk.
Ya bunu dün koyma. <laughs> Ama bunu
O buzdolabına soktuğun böyle gezdirmeli tutturmalı yeşil alet vardı aşkım.
hala var. Yapayım istiyorum.
O çok güzel olur gözlerime.
Tamam, onu da yaparız.
Olur.
Ya şey, bunu koymayı unut.
Bundan sonra onu yapalım.
Tamam. Koymayı unutmuşum bunu dolaba.
Hı hı.
O yüzden çok soğuk değil, tamam mı?
Tamam. Bu da mendil gibi bir şey mi?
Ya he, bu da geç, az önceki gibi düşün ama gö- bunu direkt göz altımıza koyacağız.
Tamam. Bu da Hydra Bomb.
Yani
Yani hidra işte hidrojen bombası ya da evet öyle bir şey olması lazım. Dark circles'ları, yani kara lekeleri ve circles'ları, yuvarlak şeyleri azaltıyormuş. Eye bags, göz torbasını da azaltıyormuş.
hazır mısın?
Aa, benim göz torbalarım var.
Evet, benim de var.
E, yarınki göz torbam olmayacak mı şimdi?
Ya o kadar hızlı etki etmez.
Her gün bir tane mi yapmam lazım?
Yok, haftada bir yeter.
Eksi dört diyor bak, cooling, soğutma efekti. Orange juice varmış bunda.
Aa.
Portakal ha, suyu.
Bakalım.
Bir de hyaluronik asit. Hyaluronik asit biz şeyde kullanıyoruz. Asit ya bildiğin bu. Koladaki hidro şey gibi, asit gibi. Aa, bayağı deri etkiliyor bunlar.
Evet.
Vay be. Ay çok iyi.
<laughs> He.
Bir şey diyeceğim. Burası, bu daha iyi oldu diğerine göre. Niye?
Bilmem ki.
E, çok enteresan.
Ne açıdan daha iyi oldu?
Daha rahatlattı böyle. Çok hızlı etki etti.
Vallahi. Peki biz nasıl etki ettik?
Biz de çok güzel etki ediyoruz. yüz bin etki ediyoruz ama onlar abone olursa.
Hala olmadık mı yüz bin?
Son videolarımızda şaka gibi ya. Hala geçemiyoruz abi doksan üçü.
Evet, bu ara bir niyeyse bir abone şeyimizde bir yavaşlama oldu arkadaşlar. Aa, aşkım.
Hadi abone olmayacaksınız. Ne yapıyorsunuz babyler? Beğeniyorsunuz.
Ya da katılımıza da katılabilirsiniz.
Ya da katıla katılıyorsunuz. Yes sir.
Yes sir.
Bu ne? Nereden açılıyor? Buradan. Buna makas lazım çünkü elimiz şey.
Oradan da ellerim o kadar şey oldu ki aşkım.
Bir defa da bu tarz video atıyoruz. Her şeyimizi böyle görüyorsunuz. Dediniz ki normal günlük hayatınıza ben ortak olmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Kendi anılarınızı anlatın. Kendi yaptığınız olayları böyle yapın dediler.
Biz de random açtık, sohbet ediyoruz. Ya hiç de şeyimizde de değil.
Aynen öyle ya.
Bizi her yerden takip etmeyi unutmayın. Katılımıza katılın. Abone olun. Bizi yalnız bırakmayın.
Hocam TikTok'umuz var hocam.
Efendim. Aa, TikTok'umuz var bizim.
Hiç kimse gelmiyor TikTok'a.
Daha neler.
Bir de oradan iyi büyüdük yani.
İyi büyüdük.
Çok geç açıp otuz bini devirdik yani. bir milyondan fazla beğenimiz var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? üç ayda otuz bin takipçi oldu orası maşallah.
Evet, müthiş gidiyoruz.
Şurayı ayna gibi kullanabilir miyim eşim?
Tabii ki aşkım. Getireyim sana şöyle.
Teşekkür ederim. Olur eşim.
Ay çok güzel gözüküyorsun kız. Gittikçe beyazlıyoruz, fark ettin mi?
Yalan söyle.
Bir nurlandık bakımdan sonra.
<laughs> Olabilir.
Ne seviyorum biliyor musun? Bence bu bütün, seni çok seviyorum zaten.
Sen beni.
Bütün bu arınma yöntemlerinden en çok, en çok suyu seviyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Yani ılık bir duş bütün o negatif enerjiyi alıyor, süpürüyor, atıyor.
Ha, duş. Benden de alıyor vallahi.
Mısırlı firavunları <coughs> anlamaya başladım.
Ne yapıyorlarmış onu?
Suyun içine girip böyle şey yapıyorlardı ya orada.
Aa, ben
Ya muhtemelen onların tabii şey astral seyahat tarzı şeyler de vardır da onlarda. Yemek vaktin geldi galiba. Gözlerinden onu anlıyorum.
çok biraz daha.
Biraz sonra.
Bir on dakika sonra çıkarız bunları.
İçin. Bu sefer ne içiyoruz?
Çin çin. Bu sefer Keşke yüz bin olmuş olsak da yüz bine etsek.
Aa evet. Bir şey diyeceğim, biz yüz binde ne yapacağız? Hiç düşünmedik.
Ben hiç öyle bir şey düşünmedim.
O yüzden yüz bin yapmıyorlar bize.
yüz bin videosunda ne yapalım, aşağıya yazın o zaman.
Aynen. Hatta bundan sonra bütün videolarda onu manifest edelim.
Ne yapalım? Tamam.
Hem bizim için de şey olsun, video çekme motivasyonu, onlar için abone olma motivasyonu olsun.
Tamam.
Hem de önceden ayarlayalım da yüz bin olunca şapadanak kalmayalım.
Tamam, onu bunu belirleyelim. O zaman ben kanala da bir anket çıkayım. Insta'ya da çıkayım.
Olur.
Oradan oylayalım.
Aşkım seni V L'de götüreyim mi? Roller coaster'a bindireyim mi? Senin o çığlıklarını duysunlar mı?
Ama bu senle ekibe e, kutlama oluyor. Bana olmuyor yani. Bana eziyet oluyor yani.
Aşkım beş kere arda arda roller coaster'a binelim mi?
Hayır, yapamam.
Korku tünellerinde gezelim seninle. Şu yukarıdan pıs diye aşağı inen şöyle şeylere girelim mi aşkım?
Tam korku tüneli olur. Öyle bir şey mi var lan?
Evet, boşalıyor böyle burası.
Olmaz. Yok yok, hayır hayır.
Oluyorsun falan.
Şey, pamuk şeker yiyebiliriz.
Olur.
Çarpışan araba, dönme dolap olabilir. Şey yapmak istiyorum.
Hı.
Bir gün böyle bir vlog falan çektiğimizde fan buluşması yapalım.
<gasps> Çok güzel olur.
Onun vlogu olsun. Böyle yüz binde falan da yapabiliriz aslında.
Ay çok güzel olur.
Öyle bir şey yapabiliriz yani.
Fan buluşmasıyla roller coaster'ı birleştiriyorum. Hep beraber roller coaster'a biniyoruz.
Evet. Olur. yüz bine özel canlı yayın da yapabiliriz.
Aa o da güzel olur.
YouTube'a.
Canlı yayınlara başlayalım yüz binle.
Evet, yüz bine özel yapabiliriz.
Aa, aa, ah, ah, ah. Çok iyi. Aa çok soğuk.
Ama ya ama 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 böyle etki ediyor.
Ben ılık duş bile yapamıyorum. Sıcak yapıyorum.
Öyle yapma, öyle yapma.
Ah.
Çat, kaşlarını çatma bebeğim.
Hmm, hmm.
Oh.
Çok iyi oldu.
Kaldır kafanı bakayım.
Ay. Ay. Bir de sakalımı kestikten sonra solüsyon falan sürmemiştim ben. Çok güzel oldu bu. Buraları çok iyi oldu.
Ayıpsın.
Bir de bak sivilcelerim varmış benim burada, gördün mü?
Evet çok var aşkım, bu ne?
Bilmiyorum, sakalım uzayınca öyle oluyor benim ya. Niye öyle oluyor?
Sana bilmiyorum, sana bir şeyler alalım, ayarlayalım Onat.
Ah. Olur aşkım. Sana yapayım mı?
Dur, daha bitmedi ki. Hazır mısın?
Kulaklarıma mı yapacaksın?
Bekle, hayır.
Aa, göz altlarına. Çok iyi. Ah.
Aşkım rahatlıyor mu? Acı mı çekiyor mu belli değil ya.
Başka bir şey sanmayın.
<laughs> Komşular yanlış anlayacak.
Maske yapıyoruz.
<laughs> İyi geldi mi?
Çok iyi geldi.
Kap
Bunun üzerine senin böyle köpüklü yüz şeyin vardı ya, onunla yıkayabilir miyim?
Ay sen de her şeyi istiyorsun aşkım.
Her şey aynı anda. Yüzüm şok. Teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek hayatım, her zaman. Ben sana ayda bir...
Allah herkese böyle eş nasip etsin aşkım.
Amin.
Ay teşekkür ederim.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Bir, bir hoş oluyorum. Bir kendime yani.
<laughs> Güle güle kullan.
Oğlum valla parlıyorum baksana.
Evet aşkım, çok güzel oldu.
Şu an şey ya, jön gibi oldum.
Abart.
Birazdan başrole çıkacağım.
Abart.
Bir de kaşlarım o. Tamam işte yani.
Bir şey söyleyeyim. Senin kaşların da alınacak bir şey yok. Gayet güzel kaşların var.
Evet. Ama ilk berbere gittiğimde şeydi ya böyle.
<laughs> Neydi?
Tara sokuyorlar fazla hepsini almayayım diye. Üzerinden makineyle alıyorlar falan. <gasps> Dedim ne oluyor? Gidiyor. Bir de onları da bilmiyorum ben.
Bir şey söyleyeceğim.
Canım.
Sizin hala şeyi aşamıyorum. Berberde bir kere Onat'la ben de gitmiştim. Onat'ı asker tıraşına götürmüştük. Ben de görmek istiyordum.
Böyle kafasını Onat'ın bir, bir eğdi. Buradan su tutuyor. İşkence gibi. Öyle niye yıkanıyorsunuz?
Sonra onu biri paylaştı ya, kadınlar erkekler nasıl böyle böyle yapıyorlar diye.
Evet.
Çok enteresan.
Ama çok saçma bir şey. Burnunuza kaçmıyor mu?
Tam tersi böyle kaçmıyor aşkım. Buradan böyle hem gözüne hem burnun içine doğru su.
Ama bize oradan yapmıyorlar ki bebeğim. Şuradan falan suyu akıtıyorlar yani.
Olsun.
Bilmiyorum, ben dehşet. Ben dedim Onat'ı boğmaya mı çalışıyor adam? Bir şey yapmam ge- <laughs> Şu an bir şey yapmam gerekiyor mu falan dedim ya.
<laughs> Çok iyi.
Yemin ederim bak. Toparlayalım Onat'cığım.
Evet evet.
Malzemem artık bitti.
Aynen.
Kalmadı malzemem.
kırk üç dakika olmuş kızım. kırk üç dakikadır burada bakım yapıyoruz.
Ya ne yapalım yani? Ee, inşallah herkes de, ben zaten gündüzden duyururum.
Ah.
Onlar da alırlar nevalelerini.
Hı hı.
Ee, herkese iyi gelmiştir inşallah.
İş canım.
Böyle bir dingin bir video oldu.
Evet ya.
Bağır çağır olmadan ben de çok iyi hissediyorum.
Ben bayağı iyi hissediyorum şu an kendimi. Güzeliz güzel. Daha çok güzelleşecek.
Öpüyoruz sizi.
Kocaman.
Görüşürüz haftaya ya da katılda biraz daha erken de görüşebiliriz gelirseniz.
Dikkatli olun.
Öpüyoruz sizi.
A R O.